Ege Telgraf Televizyonu'ndan günaydın, mutlu günler. Güne Merhaba programımızda sizlerle birlikteyiz. Bugün 30 Ekim 2025 Perşembe. Evet, haftanın dördüncü iş gününde yine sizlerle birlikteyiz. Bakalım gazete manşetlerimize yansıyan haberler ne yönde? Haberlerimizi sizlerle paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi 66 yıllık köklü gazetemiz Doğru Haber'in adresi Ege Telgraf gazetemize başlayacağız. Manşetteki haberimize bakacağız. Evet, manşetteki haberimize baktığımızda 30 Ekim milattı, ders alsaydık haberimiz var. Evet, yer sarsıldı, sarsıldı, gökyüzüne tozlar yükseldi. İzmir'de 30 Ekim 2020'de yaşanan 6.9 büyüklüğündeki deprem 5 yıl geçmesine rağmen hafızalardan silinmedi. Evet, bugün depremin yıl dönümü. 5 yılda ne değişti acaba? Şöyle haberimize kısaca bir bakalım. Evet, 30 Ekim depreminin bir milat olduğuna vurgu yapan İzmir Afet Bilinci Çevre ve İklim Farkındalığı Derneği Başkanı, deprem kent planlaması, yapı stoğu ve kurumların afet risklerini azaltmadaki sorumluluklarını yeniden gündeme getirdi. En çarpıcı sonuçsa yetersiz afet bilinciydi. Bakın, yetersiz. Evet, İzmir'in yapı stoğu büyük ölçüde eski, kaçak ve dirençsiz binalardan oluşuyor. Özellikle Bayraklı, Konak, Karabağlar ve Çiğli'de sokaklar kurtarma çalışmalarını zorlaştırıyor. 5 yılda ders almış mıyız? Bu durumda almamışız. Evet, İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Başkanı da çalışmalar hızlıydı ancak unutulmaya yüz tuttu. 5 yılda daha fazla ilerlemeyi, dönüşümün tamamlanmasını isterdik dedi. Yine İzmir Depremzedeleri Dayanışma Derneği Başkanı'nın bir açıklaması da 5 yılda yapılarla 117 yitirdiğimiz cana kendimizi affettirebildik mi? Tabii ki hayır. Evet, ağır ve orta hasarlı tespit edilen 79 bin bağımsız bölümden sadece %10'u konutlarına ulaşılabildi saptamasını yaptı.
Evet, gördüğünüz gibi 5 yılda aslında hiçbir şey değişmedi. O süreç içerisinde hemen böyle çalışmalara sanki başlanıyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz ki duraklama dönemine geçiyor ama hiçbir şey değişmemiş. 5 yıl sevgili seyirciler, 5 yıl. Evet, bu haberimizin ayrıntılarını gazetemizin 5. sayfasında okuyabilirsiniz sevgili seyirciler. Gazetemizin ön yüzündeki diğer haberlere yine bir bakalım. Evet, karada, havada, denizde. Evet, 29 Ekim 1923'te Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları hariç hiç kimse Cumhuriyet gibi bir yönetimin genç ülkenin yeni yaşam biçimi olacağını düşünemiyordu. Türk milleti armağan edilen Cumhuriyeti 102. yılında da büyük coşkuyla kutladı. Evet, pazartesiden itibaren Cumhuriyet Haftası kapsamında gerek okullarda, gerek meydanlarda, gerek tüm ilçelerde Cumhuriyet coşkusu yaşandı sevgili seyirciler. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız bir kez daha kutlu olsun diyoruz. Haberimize şöyle bir bakalım. İzmir Cumhuriyet Meydanı'ndaki törende coşku tavan yaptı. Yer gök kırmızı beyaz oldu. Kurtuluşun kenti İzmir renkli görüntülere ve gösterilere sahne oldu. Evet, İzmirlilerse yine baş köşedeydi. İzmir Valisi Süleyman Elban bu güzel vatanın kurtulmasında emeği geçen Cumhuriyetimizin kurucusu başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere korunmasında emeği geçen, korunmasında emeği geçen ve alın teri döken, canını veren tüm ecdadımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Milletimiz kıyamete kadar bahtiyar, devletimiz payidar olsun dedi. Haberimizin detaylarını, ayrıntılarını gazetemizin 3. sayfasında bulabilirsiniz. O güzel renkli görüntüleri, Cumhuriyet coşkusunu gazetemizde sizlerle paylaştık. Mutlaka gazetemizin o 3. sayfasında okuyun diyoruz. Gerçekten çok güzel. O kadar güzel kareler var ki o kareleri sizler için paylaştık. Ve devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi meydandaydı. Evet, bakıyoruz, gelenek bozulmadı, yine ayrı kutladılar. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanlığı Cumhuriyet'in 102. yılı dolayısıyla özel bir tören düzenledi. Cumhuriyet Meydanı'nda yapılan çelenk sunma ve kutlama törenine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilleri de katıldı. Evet, haberimizde ayrıntılarını gazetemizin 4. sayfasında bulabilirsiniz. İlçelerin çoğunda sabah saatlerinde ilçe başkanlıkları anıtlarına çelenk sundu. Saatler 9.30 ve 10'u gösterdiğinde ve daha sonrasında da tüm ilçelerdeki ilçe başkanları meydanda toplandı ve bir kez daha kutlama gerçekleşti.
Evet ve hemen altındaki habere baktığımızda net bilgi verilmeli haberimiz var. Harmandalı katı atık depolama tesisi için verilen uzatma süresinin sona ermesine günler kaldı. Evet, bir gün kaldı aslında. Çiğli Belediye Başkanı Onur Emrah Yıldız bize hiçbir yerden bilgi gelmiyor dedi. Bu haberimizin ayrıntılarında gazetemizin 4. sayfasında okuyabilirsiniz sevgili seyirciler. Yine bir haberimiz var, onu da paylaşalım. Obezitenin çok sevdiği mevsim. Evet, bu mevsim. Çünkü neden? Hiçbir hareket yok bizde. Bakıyoruz, kış çağın sessiz katili obezitenin en hızlı yayıldığı mevsim. Azalan hareket, artan enerji alımı tehlikeyi büyütüyor. Evet, diyetisyenin açıklamaları yine gazetemizin 10. sayfasında yer buluyor. Gerçekten öyle. Tabii ki kış olduğu için hiçbir yere gidilmiyor, evde oturuluyor. Bu sefer yemek, yemeğin ardından tatlı, meyve, çerez derken günü kapatmış oluyoruz ve tabii ki o dolu mideyle yatıyoruz ve kilo alımı da tabii ki burada devreye giriyor ama kilonun dışında tabii ki sağlığımız çok önemli. Her gün yarım saat en az uzmanlar öneriyor bir egzersiz yapmamızı ve akşam saat 5.30-6'dan sonra da yemek yemememiz gerektiğini de uzmanlar bizi bu konuda uyarıyor. Evet, bir sonraki gazeteye bakalım. 9 Eylül gazetesine bakıyoruz. Biraz önce bizim de manşetten verdiğimiz haber, başlığına sadece bakalım. 5 yıl geçti, ne değişti? Tabii hiçbir şey değişmedi. Geçelim arkadaşlar, aynı haber. Evet, Ege Saati'ne bakıyoruz. Ege Saati de Cumhuriyet coşkusunu gördüğünüz gibi manşetten vermiş. Biz de sür manşette bunu sizlerle paylaşmıştık. Gördüğünüz gibi yine Cumhuriyet coşkusunu o güzel karelerle gazete manşetine taşımış. Geçelim arkadaşlar. Evet, 9'da 9 gazetesine bakıyoruz. 9'da 9 gazetesi de tam sayfa olarak vermiş Cumhuriyet coşkusunu. Evet, Aliağa'da coşku, Cumhuriyetimizin bekçileriyiz, İlelebet Cumhuriyet başlıkları altında yer alıyor. Buca coşkuyla kutladığı, Bayraklı'da bayram coşkusu. Evet, başlıklar halinde Narlıdere'yi vermiş, Bornova'yı vermiş. Geçelim arkadaşlar. Evet, Cumhuriyet coşkusu. İlk Ses gazetesine bakıyoruz. İlk Ses gazetesinin manşetinde de aynı haber. 5 yıl geçti, İzmir değişmedi. Evet, geçelim gazetemizi de. Yeni Bakış gazetesine bakıyoruz. Yeni Bakış gazetesinin de manşetinde şöyle geçiyor haber. İzmir'in %65'i diken üstünde. Biz de gazetemizde evet uzmanlarımızın bilgilerini sizlerle paylaşmıştık. Aynı haber. Geçelim arkadaşlar. Evet, Yeni Gün gazetesine bakıyoruz. Yeni Gün gazetesinde de doğayla barbut atılmaz haberi yer alıyor. Aynı haber 30 Ekim 2020'de İzmir depreminin acısı hala tazeyken uzmanlar kentteki 13 diri fay hattına dikkat çekti. Fay olarak vermiş. Seferihisar, Tuzla ve Gülbahçe faylarının süresinin doldurduğunu belirten bilim insanları doğayla barbut atılmaz, fay hattı üzerindeki yapılar acilen boşaltılmalı uyarısında bulundu haberi Yeni Gün gazetesinin bugün manşetine yansımış sevgili seyirciler.
Evet, yerel gazetelerimizin manşetine yansıyan haberler bu yöndeydi. Gördüğünüz gibi 30 Ekim depremi ve depremin yıl dönümü ve elbette ki 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusu bugün yerel gazetelerimizin manşetlerine yansımış. Hürriyet'e bakalım. Hürriyet'in manşetinde biz senden vazgeçmeyiz. Hiçbir zaman sonsuza kadar Hürriyet gazetesi de 29 Ekim coşkusunu gördüğünüz gibi manşette vermiş. Cumhuriyet'e evet seçkin yoktur. Cumhuriyet'te emin adımlarla terörsüz Türkiye yine aynı şekilde yazıyor. 102. Yılında Cumhuriyet'in Cumhurbaşkanımızın açıklamaları, Büyük Önder Atatürk'ün bizlere en büyük armağanı olan Cumhuriyet dün 102 yaşına bastı. Geçelim arkadaşlar. Milliyet Gazetesi'ne bakıyoruz. Milliyet Gazetesi de aynı şekilde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı manşetten vermiş. Halkın bayramı olarak vermiş. Geçelim arkadaşlar. Evet, Sabah Gazetesi'ne bakıyoruz. Sabah Gazetesi'ne baktığımızda da yolumuzdan dönmeyeceğiz haberi yer alıyor. Yine aynı şekilde Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu mesajı gördüğünüz gibi gazete manşete vermiş. Geçelim arkadaşlar. Evet, Sözcü gazetesine bakıyoruz. Sözcü gazetesi de aynı şekilde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı ölümsüz aşk olarak vermiş. Ölümsüz ve sonsuz aşk tabii ki. Anıtkabir'deki törene bu yılda slogan gölgesi düştü haberi yer almış. Küçük bir grup Erdoğan lehine bağırdı. Onlar gitti, on binler geldi. Ulu Önder Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle andı haberi bugün yine Sözcü gazetesinin manşetine yansımış. Evet sevgili seyirciler, Güne Merhaba programımızda tabii ki haberlerimizi sizlerle paylaştık. Şöyle hava durumu kısaca sizlerle paylaşalım. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre ülkemiz genelinde yağış beklenmiyor sevgili seyirciler. Ege bölgesine baktığımız zaman Ege bölgesinin az bulutlu ve açık, zamanla bölge genelinin parçalı bulutlu geçeceği tahmin ediliyor. Sabah ve gece saatlerinde bölgenin kuzey kesimlerinde yer yer pus bekleniyor. O yüzden dikkatli olunması konusunda vatandaşlar uyarılıyor. İllerimize bakacak olursak Afyonkarahisar ve Kütahya 19, Denizli 26, İzmir 24, Muğla 23, Aydın 25, Manisa 22 ve Uşak 21 derece olacak. Evet, hava durumuyla birlikte Güne Merhaba programımızı bugün de burada noktalıyoruz. Yarın yine saatlerimiz onu gösterdiğinde sizlerle birlikte olacağız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.